Herkese merhaba. Ben Arda. Benim bitirme proje konum atık saçlardan izole edilen keratin kullanarak hidrojel ve yapay saç fiberi üretimi üzerineydi. İlk olarak neden bu konuyu seçtiğimden bahsedeyim biraz. Çünkü ben kelleye kafayı takmış bir insanım. Kendim de kel olacağımdan korktuğum için buna çözüm bulmayı sürekli istedim. dört sene boyunca bunun üzerine araştırma yaptım. Ee, düşündüğüm proje fikirlerini Özgür Hoca'ya paylaştım, danışman hoca. Ee, sağ olsun kendisi dinledi. Proje fikirlerimin yapılabilecek kısımlarını anlattı, yapılamayacak kısımlarını anlattı. Kendisi de sağ olsun çok araştırma yaptı. Ve bir proje fikri gelişti. Ee, bunun için de yirmi iki sıfır dokuz A TÜBİTAK e, destek paketlerinden e, başvuru yaptık. <clears throat> Ve onaylandı. Projemiz TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz A'dan destek aldı. E, proje fikri ise şu şekildeydi. E, biyofiber denilen bir malzeme var. Bir şirket tarafından üretilmiş bir malzeme. E, yirmi otuz santim uzunluğunda saç fiberleri yapılmış poliamid malzemesinden. Bu saç derisine, kafa derisine ekildikten sonra bir daha ne uzuyor ne kısalıyor. Orada sanki bir saç protezi varmış gibi e, bir görünüm, kozmetik olarak bir görünüm elde etti. E, bunun temel sorunu şuydu ki e, saç fiberi ekildiği zaman bu gördüğünüz açıklıktan, e, yara kısmından bakteriler giriyordu. Çünkü etraftaki hücreler poliamid malzemesini çok sıkı bir tutunma göstermiyordu. E, bakteriler girdiği zaman da enfeksiyonlar oluyordu, bu sağdaki resimde gördüğünüz gibi. Biz de şöyle bir şey düşündük. E, biyouyumluluğu daha yüksek olan, saçın kendi e, yapısında bulunan keratin proteinlerinden bir saç fiberi üretebilir miyiz diye düşündük. E, aynı şekilde saç fiberi yerine e, hidrojel olarak da üretebilirsek hem bu e, biyofiberin yara kısmına hidrojeli enjekte ederek e, bakterilerin girmesini engelleyebiliriz. Aynı zamanda e, yanık yaralarının üzerine bir bant şeklinde kapatılarak bu derinin e, iz bırakmadan iyileşebileceğini, iyileşebilmesini sağlayan bir patch band şeklinde bir malzeme üretebilir miyiz diye düşündük. Bunun için dediğim gibi yirmi iki sıfır dokuza TÜBİTAK Üniversite Öğrencileri Araştırma Projeleri Destekleme e, paketlerinden destek aldı. E, projeyle ilgili e, genel hatlarıyla anlatayım nasıl yaptığımızı. İlk olarak atık saçları berberlerden ve kuaförlerden e, topladık. Bunlar boya işlem görmemiş, perma vesaire işlem görmemiş saçlardı. Çünkü bunların olmasını istemiyorduk. İzolasyon verimini etkileyecekti. Ee, daha sonra bu saçları bir iki milimetre uzunlukta kestik makas yardımıyla. Ee, bu saçın içindeki keratinleri ekstrakte etmek için beş farklı solüsyon e, hazırladık. Bunların üre ve S D S temel olarak hepsinde vardı ancak son indirgeyici ajanlar farklılık gösteriyordu.
Ee, daha sonra keratin ekstrakt ettikten sonra bu içerisinde keratin bulunan solüsyonun e, diyaliz yaptık. Çünkü içindeki kimyasalları uzaklaştırmak istiyoruz. Saf bir şekilde keratin elde etmek istiyoruz. Bu üre, S D S ve son indirgeyici ajanı diyalizle içinden uzaklaştırdık. İçinden uzaklaştırdığımız keratin, e, keratin solüsyonu liyofilizatör denilen bir cihaza gönderdik. Bu cihaz e, suyu uzaklaştırmaya yarayan bir cihaz. Sıvı kısmını toz keratini elde etmemizi sağlıyor sıvı kısmını uzaklaştırarak. Toz keratini elde ettikten sonra bunun karakterizasyonunu yaptık. E, karakterizasyonda bu dört soruya cevap vermeye çalıştık. Mesela izolasyon yönteminin verimi nedir? Hangi yöntem daha verimli çalışmış? Hangisinde daha fazla keratin izole edebilmişiz? Bu beş tane yöntemden. Ee, izole ettiğimiz keratinde hangi tip keratin var? Çünkü saç, saçta sadece tek bir tip keratin yok, birden fazla tip keratin var ve bizim ihtiyacımız olan alfa ve beta keratinde. Burada S D S P H yaptığımızda alfa ve beta keratinin çoğunlukla olarak e, izole edilebildiğini gördük. E, izolasyon işlemleri sırasında keratinin parçalanıp parçalanmadığına baktık. Çünkü bu yöntem eğer keratinin parçalanmasına sebep oluyorsa e, derişimini azaltacaktık. Daha sonra keratinin izole ettiğimizde e, açıkta kalan amino asitlerin hangileri olduğunu F T I R analizleriyle inceledik. Doğru yapmış mıyız diye. Daha sonra toz keratinden hidrojel ürettik. Bunun için çok fazla deneme yaptık. Burada çapraz bağlayıcı ajanlarla bu keratini karıştırarak e, hidrojel üretmeye çalıştık. Burada sadece sekiz tane yazdım ama çok farklı kombinasyonlarda denedik bunları. Gliserol, kalsiyum klorür, P B S, sitrat tamponu, L-sistein vesaire. Buraya mesela on miligram yazmışım. Bu zaman oldu yirmiye çıktı, bazen kırka çıktı. <clears throat> Buradaki yüzde üç, yüzde altı oldu. Çok farklı şekillerde denedik. Ta ki istediğimiz, bizim için en uygun olan, tam istediğimiz hidrojeli elde edene kadar. Hidrojeli elde ettikten sonra bunun karakterizasyonunu yaptık. Bunun için de altı tane soruya cevap verdik bu karakterizasyon sırasında. Örneğin keratin hidrojelinin gözenekliliği nasıl? Bunu S E M taramalı elektron mikroskopisinde inceledik. Çapraz bağlayıcıyı arttırdığımız zaman gözenekler küçülmüş mü, çapraz bağlanma artmış mı? Veya hücreler hidrojel üzerine ekildiği zaman gözeneklere tutunabiliyor mu? Çünkü bizim temel olarak istediğimiz şey buydu zaten. Bu yaraların açıkta kalmasını istemiyorduk. Hücreler tarafından tutulup kapatılmasını istiyorduk. Bunun için üzerine hücre ektik ve <clears throat> e, tutunup tutunmadığını inceledik. Daha sonra hidrojelin su tutma kapasitesine baktık. Çünkü şişmesini istemiyorduk jelin çok fazla. Eğer çok fazla su tutarsa ekildiği zaman bu jel şişecek ve hiçbir anlamı olmayacak. Bunun için ağırlık ölçümlerini yaptık. Su tutma kapasitelerini buradan çıkarttık.
Daha sonra antibakteriyel özellik gösterip göstermediğini inceledik. E, bakteriler bu jeli bir antibiyotik olarak görebiliyor mu? Bundan uzaklaşacak mı, kaçacak mı yoksa üstüne büyüyecek mi diye baktık. Daha sonra hücreler üzerine toksiketi yaratıp yaratmadığını M P T S ile inceledik. Son olarak da hidrojelin bozulma hızını, biyobozulma hızını ölçtük. P B S içinde bekletip daha sonra tartımlar yaparak. Çünkü ekildikten sonra eğer bozulma gerçekleşirse orada saçın, orada saç fiberinin kalmayacağını biliyoruz. Ee, genel hatlarıyla hidrojel karakterizasyonundan sonra bir de fiber oluşturmayı denedik. O hala devam ediyor. <clears throat> Ee, genel hatlarıyla proje bu şekilde. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ee, bu bitirme projelerini yaparken deneylerin hepsini kendiniz yapma imkanı buluyorsunuz. Örneğin S D S P hiç yapmamış mezunlar var, doktor öğrencileri var, e, yüksek lisans öğrencileri var veyahut da Bradford analizi yapmamış, eline pipet almamış insanlar var. Bu anlamda e, Başkent Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü e, deneyleri kendiniz yapmanız anlamında e, size gerçekten çok şey katacak bir bölüm, bir üniversite. E, aynı şekilde bitirme projesi yaparken e, ilk defa makale yazmasını öğreniyorsunuz. Bu sonuçlar hiçbirisi boşa gitmiyor. Bunun makalesini yazıyorsunuz. İlk defa malzeme nasıl alınır proje kapsamında destek alarak projelerin faturalandırılması nasıl yapılıyor, sipariş nasıl veriyor, nelerden, nerelerden alınıyor. Kısacası e, ileriki akademik hayatınıza bu yaptığınız bitirme projeleriyle giriyorsunuz. E, bu anlamda Başkent Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü bana ciddi anlamda şey kattığını düşünüyorum. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Benim bitirme projem bu kadardı. Teşekkürler.